Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yunus Hoca ben. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar cebirsel ifadelerle alakalı soru çözümü yapacağız 6. sınıflar için. Tabi bu videoyu izlemeden önce arkadaşlar bir önceki videoda cebirsel ifadelerle alakalı konu anlatımı vardı. O videoyu izleyip daha sonrasında bu videodaki soruları benimle birlikte çözerseniz sizler için daha faydalı olur. Tabi o videoyu izlediyseniz de arkadaşlar kısa bir tekrar yapmanız her zaman için sizlere faydalıdır. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor? Oğlunun yaşının 6 fazlasının 3 katı yaşında olan annenin yaşı ifadesinin cebirsel karşılığını bulunuz. Şimdi arkadaşlar cebirsel ifadelerde biz ne yapıyorduk? Hatırlıyorsanız eğer diyorduk ki şöyle işlemlere bir bakalım. Oğlunun yaşının 6 fazlasının diyor. Ha, burada 6 fazlasının ne var? Toplama var. Daha sonra 3 katı ne var? Çarpma var. Şimdi biz ne oğlunun yaşını biliyoruz ne annenin yaşını biliyoruz. Ama oğluna şu şekilde oğul x dersek ve devam ettirelim soruyu. Oğlunun yaşının yani x'in 6 fazlası dediği zaman nasıl yazacağız arkadaşlar biz bu ifadeyi? X artı 6 şeklinde yazacağız. 6 fazlası demek toplamak demekti arkadaşlar. Tamam. 6 fazlasının 3 katı. Ha, şimdi burada arkadaşlar toplamanın öncelikli olması lazım. Çünkü ilk olarak 6 fazlası demiş bize. O zaman buna öncelik kazandırmak için ne yapıyorduk? Bunu parantez içine alıyorduk. Ve parantez içine alınca işlem önceliği kazanmış oluyordu. Daha sonra 3 katı dediği zaman da 3 katı demek o ifadeyi 3 ile ne yapmak demekti? Çarpmak demekti. Bakalım cebirsel ifademize oğlunun yaşının 6 fazlasının 3 katı yaşında olan anne diyor. Annenin yaşının cebirsel ifadesi bu mu arkadaşlar? Gördüğünüz üzere anneyi tekrardan şu şekilde bir yazalım. Şimdi şurada ben 3'ü sona yazdım ama sorularda, testlerde bazen şu şekilde yazabilirler arkadaşlar. Sıkıntı değil. Neden? Hatırlayacak olursanız arkadaşlar çarpma işleminde ne vardı? Değişme özelliği. Yani sayıların yerleri değişse de sonuç ne yapmazdı? Değişmezdi. Bu şekilde de göstersek doğru, bu şekilde de göstersek doğru arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz ne diyor? 8x kare artı 4ab eksi 3y artı m eksi 1 ifadesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şimdi burada A şıkkını bir okuyalım. Ne diyor? 5 tane terimi vardır. Ha. Terim neydi arkadaşlar? Terim artı ve eksi işaretlerle birbirinden ayrılmış kısımlardı. Bakalım biz o zaman onu bir terimlerine ayıralım. Şu şekilde artının olduğu yerden, eksinin olduğu, artının olduğu, eksinin olduğu yerden ayırdık. Kaç tane ifade oluştu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane terimi vardır ifadesi doğru arkadaşlar. Sabit terimi eksi 1'dir. Sabit terim neydi arkadaşlar? Herhangi bir değişkeni, bilinmeyeni olmayan terimdi. Burada x bir değişken. O zaman 8 sabit terim olamaz. AB değişken. Burası sabit terim olamaz. Y değişken. M değişken. Burada değişken olmayan tek bir ifade var. O da hangisi arkadaşlar? Eksi 1. O zaman sabit terim eksi 1'dir ifadesi doğrudur. C şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Katsayıları diyor. 8 evet. 4 evet. Eksi 3 evet. Eksi 1 evet. Ama burada M var arkadaşlar. M ile alakalı herhangi bir şey yazmamış. Biz size bir önceki videoda şunu söylemiştik arkadaşlar. Demiştik ki eğer bir ifade tek başına yazılıyorsa onun önünde gizli olarak ne vardır? 1. Yani buradaki sabit katsayılar doğru fakat eksik. Bir de ne gelmesi lazımdı arkadaşlar? 1. Bu şıkkımız bir dursun. En büyük katsayı 8'dir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar katsayılar 8, 4, eksi 3, eksi 1 ve 1'den oluşmakta. En büyük katsayı 8'dir ifadesi de doğru olduğu için cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Ne diyor üçüncü sorumuzda? 2x eksi 3 parantez içerisinde çarpı 5 ifadesinde x eşittir 10 için sonuç kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada değer verme işlemi var. Ne demiştik bir önceki konu anlatım videosunda hatırlarsanız, eğer ki x eşittir 10 için bir değer verdiyse bu ifadeyi alıp direkt cebirsel ifadede yazacaktık. Nasıl yazacaktık arkadaşlar? 2 çarpı 10 eksi 3 çarpı 5. Önemli bir hatırlatmada bulunmuştum. Ne demiştim? X ifadesi burada 2 ile ne yapılıyordu arkadaşlar? Çarpılıyordu. Yani siz bunu direkt bunun yanına yazınca burası 210 olmuyordu. 2 çarpı 10 oluyordu. İşlemimizi gerçekleştirelim. 2 çarpı 10 20 eksi 3 parantez içerisinde çarpı kaç arkadaşlar? 5. İşlem önceliğine göre parantez içi yapılır arkadaşlar. 17. 17 ile de kaçı çarpıyoruz? 5'i çarpıyoruz. 17 çarpı 5 85 arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Ne diyor sorumuzda?
A'nın karesi artı 2AB artı 4 cebirsel ifadesinin A eşittir 7 ve B eşittir 2 için değerini bulalım. Yine aynı şey arkadaşlar. A gördüğümüz yere 7, B gördüğümüz yere 2 değerini yazıp cebirsel ifadenin değerini bulacağız. Hemen çözümünü yapalım. Nasıl olacak? A'nın yerine 7 yazarsak o zaman ya da cebirsel ifadeyi şöyle bir yazalım. Önümüze getirelim bir kere. O zaman A yerine 7 yazarsam 7'nin nesi olur? Karesi. Şurada da arkadaşlar 2 çarpı A yerine 7 yazdım. B yerine de ne yazıyorum arkadaşlar? 2 artı kaç? 4. 7'nin karesi 49. 2 çarpı 7 14. 14 ile de 2'yi çarparsak arkadaşlar 28. Artı kaç ifadesi var? 4 ifadesi var arkadaşlar. Tabi biz bunları toplarsak ne yapıyor arkadaşlar? 50 gibi düşünelim. 50, 27 olsun burası da 77. 4 daha eklersek arkadaşlar 81. Cevabımız 81 arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Evet, bir modelleme sorusu. Bakalım bu modelleme sorusu nasılmış? Yanında verilen modellemeye göre aşağıdaki modele karşılık gelen cebirsel ifadeyi bulunuz diyor. Şimdi modele baktığımız zaman büyük olan arkadaşlar dikdörtgeni ne ile ifade etmiş? X ile. Bu küçük olan kareyi ne ile ifade etmiş arkadaşlar? Artı 1 ile. Yani biz bunu gördüğümüz zaman bunun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. X, bunun da ne olduğunu bilmemiz lazım. Artı 1. X'ten arkadaşlar bu modelde kaç tane var? Baktığınız zaman 1x, 1x daha. Toplamda kaç tane x var arkadaşlar? 2 tane. Artı 1'den 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda arkadaşlar şu şekilde yazarsak artı 1, artı 1, artı 1, artı 1, artı 1. Artı kaç oluyor? 5. Her iki ifadeyi bir cebirsel ifadede yazmak istiyorsak ikisinin toplamı. Çünkü burada ne kadar varsa onu yazmamız lazım. 2 tane x var. Artı bir de ne ifadesi var arkadaşlar? 5. Cevabımız 2x artı 5. Bir sonraki sorumuza geçelim. Umarım yavaş gidiyorumdur arkadaşlar. Elimden geldiğince yavaş anlatmaya çalışıyorum herkesin anlaması için. Evet. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Üzerine yıldız koymuşum. Ben çözmeden önce arkadaşlar soruyu isterseniz bir durdurabilir. Kendiniz bir çözmeye çalışabilirsiniz. Şimdi sorumuza bir bakalım. 20 lira parası olan Furkan parasının bir kısmını harcadıktan sonra geri kalanını kendisi ve 3 arkadaşıyla paylaşmıştır. Bir kişiye düşen para miktarının cebirsel karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soruda okuduğunuzu anlama çok önemli. Sorunun kökünü anlayabilmek önemli olan. Bir kere ne diyor? 20 lira parası varmış. O zaman paranın tamamı bir kere kaç? Şöyle yazalım. 20.
Bir kısmını harcamış diyor. Harcadığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bir kısmı dediği için ne kadar olacak arkadaşlar? X. Geri kalanı diyor. Tamamı 20. X'i harcadıysa geriye ne kadar kalır arkadaşlar? Tamamından harcadığını çıkartırsak 20 eksi ne kaldı? X kaldı. Doğru mudur? Burada ben 80 vermişim şıkları. Niye 80 verdim anlamıyorum. Şunlar 20 olacak arkadaşlar. Hemen düzeltelim. Evet. 20 eksi x lirası kalmış. Şimdi baktığımız zaman 20 eksi x lirasını kendisi ve 3 arkadaşıyla paylaşacak diyor. Şimdi kendisi ve 3 arkadaşıyla paylaşacaksa bu para kaç kişiye bölünecek arkadaşlar? Furkan 1, bir de 3 arkadaş, toplam kaç kişiye bölünmesi lazım? 4. O zaman 20 eksi x ifadesini kaça bölmem lazım? 4'e. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar 20 eksi x bölü 3, x eksi 20 bölü 3, x eksi 20 bölü 4, 20 eksi x bölü 4. Şurada 20 eksi x kalan para kaça bölünmeli? 4'e. Cevabımız D arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Ne diyor sorumuzda? Her bir sorunun 4 puan olduğu bir sınavda 3 yanlış yapan öğrencinin alacağı puan kaçtır? Arkadaşlar soru sayısını biliyor muyuz bir kere? Bilmiyoruz. Bu çocuk ne kadar soru cevapladı, ne yaptı bilmiyoruz. Soru sayısına biz ne diyelim? X diyelim. Sınavda X soru varmış arkadaşlar. 3 tane yanlış yaptıysa 3 tanesini, geriye kalanlar soruların tamamından yanlışları çıkartırsak geriye kalanlar ne olur arkadaşlar? Doğru. Yani bu arkadaşımızın x eksi 3 tane nesi var? Doğrusu var. Soruda ne diyordu? Her bir sorunun 4 puan oldu. Şimdi 4 puan ama doğru sorular 4 puandır arkadaşlar. Yanlış yapana puan verilir mi hiçbir zaman? Verilmez. X eksi 3 doğrusu var bu arkadaşın. Her biri 4 puansa çarpı 4'ten bunun alacağı puan arkadaşlar neymiş? X eksi 3 parantez içerisinde çarpı 4. Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Ne diyor sorumuzda? Yanda verilen dikdörtgenin alanını doğru bulan Ali sonucu kaç bulmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin alanı neydi? Şöyle bir hatırlatma yapalım. Alan neydi dikdörtgende? Alan kısa kenarla uzun kenarın ne yapılmasıydı? Çarpılmasıydı. Burada arkadaşlar kısa kenardan kastımız burası, uzun kenardan kastımız burası arkadaşlar. Peki alanı bulmak istiyorsak o zaman biz ne yapmamız lazım? Kısa kenar yani 6 ile uzun kenar buranın tamamı. Buranın tamamı nasıl yazılır arkadaşlar? 2x artı 5 şeklinde. Bu iki ifadeyi ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor.
Tabi burada arkadaşlar ne var? Dağılma özelliği var. Parantez içindeki ifadelerle dışındaki bir sayıyı çarpmak için neyi kullanırdık? Dağılma özelliğini kullanırdık. 6 ile 2x'i çarparsanız 12x. 6 ile 5'i çarparsanız 30. Sonucunuz 12x artı kaç çıkıyor arkadaşlar? 30. Cevabımız neymiş? Denizli'ymiş arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar çıkmış bir soru. Çıkmış soru ne demek? Daha öncesinde sınavlarda bu bursluluk sınavı olabilir, LGS sınavı olabilir, askeri sınavlar ve benzeri arkadaşlar. Bu tür sınavlarda çıkmış bir soru. Ne diyor soruda? Uzun kenarı x olan bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarından 12 santim küçüktür. Şimdi bir dikdörtgen dediği zaman arkadaşlar böyle soruları çözerken hemen dikdörtgeni çizin. Kafanızdan yapmaya çalışmayın. Şekli şöyle gözünüzün önüne direkt çizerek getirin. Uzun kenarı x. Tamam. Kısa kenarı 12 santim küçükse x'ten neyi çıkartacağız? 12'yi. Dikdörtgenin çevresini veren. Çevre nedir arkadaşlar? Dört kenarının nesidir? Toplamıdır. Burası x ise karşıdaki diğer kenarda x. X eksi 12 ise x eksi 12. Şimdi bakalım arkadaşlar. Biz bunun hepsini toplarsak kaç tane x olur? 1, 2, 3, 4 tane neyimiz olur arkadaşlar? X'imiz toplamda. Çevre diye de şöyle başına bir Ç işaretini koyalım. Daha sonra x'leri topladıktan sonra geriye ne kalıyor? Eksi 12, eksi 12. Eksi 12, eksi 12, eksi kaç yapar arkadaşlar? 24. Cevabımız ne olması gerekiyormuş? 4x eksi 24. Yani Denizli. Bir sonraki sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. Dikildiğinde A santim uzunluğunda olan bir fidan diyor. Şimdi bir fidanı düşünelim arkadaşlar. Şöyle bir zemin yapalım. Şöyle bir fidanımız olsun. Evet arkadaşlar, şu da şöyle dalları olsun. Bu fidan dikildiğinde kaç santimmiş? A santimmiş arkadaşlar. Her yıl 3 santim uzamaktaysa, şimdi birinci yıl A'ydı. Bir yıl sonra kaç oldu boyu? A artı 3. Bu fidanın 5 yıl sonraki boyunu gösteren cebirsel ifadeyi yazınız diyor. Arkadaşlar ilk dikildiğinde A'ydı. Birinci yıl A artı 3. İkinci yıl yine 3 uzadı. Yine 3 uzadı. Yine 3. Yine 3. 5 yılda arkadaşlar 3 kere 5'ten 5 defa uzaması gerekiyor. Kaç olur arkadaşlar? Cebirsel ifadeyi şöyle yazarsak A artı 3 çarpı 5. O zaman fidanın ilk boyu A'ydı. 5 yılda da 15 santim uzayacağı için cevabımız ne oluyor? A artı 15 oluyor. Yani cevabımız Adana arkadaşlar. Cebirsel ifadelerle alakalı sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Tabi daha fazla soru çözmeyi isterdim fakat hani genelde sorular hep böyle basit mantıkta, basit düzeyde kalan sorular var. O sorularla vakit kaybetmek istemedim işin gerçeğini söylemek gerekirse. Böyle size daha faydalı, daha zor sorular nasıl çözülür onları göstermek istedim. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.